Herkese merhaba arkadaşlar. starz kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. sizlerde videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Alp Navruz'dan hepine eğlenceli görüntüler geldi. Ben de bu fotoğrafları sizler için video halinde bir araya topladım. Yakışıklı ve başarılı oyuncumuz Alp navruzlar her şeyi kanalından paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.